A Milli Takım iki bin yirmi iki FIFA Dünya Kupası Avrupa Elemeleri Playoff'unda Perşembe günü Portekiz'de oynayacağı yarı final maçının hazırlıklarını sürdürüyor. Teknik direktör Kuntz yönetiminde zaman zaman yağan yağmur altında yapılan idmana önceki gün antrenmanda yer almayan Merih Demiral ve Serdar Aziz de katıldı. Tam kadro olan Ay Yıldızlar ısınma hareketlerinin ardından beşe iki pas ve çift kaleli taktik çalışma yaptı.
Ersin kadar çok değerli, belki sadece Beşiktaş değil, bence Türk futbolu da çok değerli bir kaleciyi daha bugün kazanmıştır.
Beşiktaş'ta Sergen Yalçın'ın ayrılmasıyla takımın başına getirilen Önder Karaveli'nin performansı geçerli notu alamadı. Siyah beyazlı takımın yöneticileri takımı şampiyonluk yarışına sokmak için teknik direktör arayışına girdi. Siyah beyazlı yönetim Fransız çalıştırıcı Valerien Ismael'le prensip anlaşmasına vardı. Galatasaray'ın stadyumu güneş enerjisiyle çalışan en güçlü stat unvanıyla Guinness Rekorlar kitabına girdi. Galatasaray Spor Kulübü Başkanı Burak Elmas, ilklerin takımı Galatasaray yine bir ilki gerçekleştirdi dedi.
İlklerin kulübü Galatasaray yine bir ilki gerçekleştiriyor. otuz yedinci Başkanımız rahmetli Mustafa Cengiz döneminde imzası atılan, e, yine e, aynı yönetim kurulunda Sayın Yusuf Günay'ın da büyük emekleriyle e, imzalanan ve gerçekleştirilen e, bu önemli projenin e, bitişi bizim dönemimize denk geldi. Biliyorsunuz e, bizim e, önemli projelerimizden bir tanesi de stadyumumuzda, yani haftada iki haftada bazen bir maç oynanan stadyumumuzda çok daha fazla fonksiyonları devreye sokarak çok daha fazla gelir elde etmek, aslında stadımızı daha fazla yaşayan, daha fazla gelir elde eden, sadece maç günleri değil, maç günleri dışında da e, gelir kalemleri üreten bir e, ticari alana çeviş-, çevirme e, projemiz var.
Dünya Superbike Şampiyonu milli motosikletçi Toprak Razgatlıoğlu yeni sezon hazırlıklarını tüm hızıyla sürdürüyor.
Testler için Barcelona'ya gidecek olan Razgatlıoğlu, en büyük hayalimiz olan dünya şampiyonluğuna ulaştık. Şimdi de şampiyonluğu bir numarayı tutmaya çalışacağız bu sezon içinde dedi.
Antrenman yapmadan yarışta başarılı olmak çok zordur. Ee, çok az kaldı sezona. Ee, tabii ki de ama antrenmansız e, hazırlık olmuyor. Zaten en büyük hayalimiz olan dünya şampiyonluğuna ulaştık. E, şimdi de e, bir numarayı aslında kendimiz tutmaya çalışacağız bu sezon içinde. Çünkü e, bir önceki sezon altı yıl altı kez dünya şampiyonu olmuş biri kullanıyordu bir numarayı. E, tabii ki de herkesin hedefi onu geçip şampiyon olmaktı. Şimdi de artık herkesin hedefi beni geçip dünya şampiyonluğunu almak. E, o yüzden benim için daha zorlu bir sezon geçeceğini düşünüyorum.
Bedensel Engelliler Halter Şampiyonası'na üç haftalık antrenmanla katılarak Gençler Türkiye ikincisi olan Karabüklü Umut Özbek, sporla engelsizliğinin farkına varıyor.
Bundan dört sene önce bir basketbol sürecim oldu. Ee, devam ettikten sonra işte arkadaşım ve hocam Mustafa hocam sayesinde haltere başladım. üç haftalık bir süreç sonrasında Kocaeli'ye yarışmaya gittik, Türkiye Şampiyonası'na. Orada ikinci oldum. Türkiye ikincisi. Hedeflerim Avrupa ve dünya, hani olimpiyat şampiyonluğuna gitmek. Oradan şampiyonlukla geri dönmek istiyorum. Engelliliğin hani bir şey olduğunu görmüyorum ben. Hani engel olduğunu görmüyorum kendime. Hani spor yaparak bu engeli aşıyorum.
Çek. Tamam, kalkalım.